Zorundadır.
Sayın Bozan.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sahiden Türkiye hukuk devletiydi değil mi? Türkiye hukuk devleti ama AİHM kararları kaplumbağa sırtında geliyor mahkemelere. Tamam, AİHM'in Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğine dair kesin kararı geç de olsa geldi. Bu defa tam 23 gündür tahliye kararı verecek hakim aranıyor. Nerede bu hakimler? Gören bilen var mı? Kayıp ilanı mı verelim gazetelere? Yoksa tahliye kararı vermemeleri için hepsini yıllık izne mi gönderdiniz? Mesele yargıdaysa Adalet Bakanı çıksın, 23 gündür neden tahliye kararı verilmediğini açıklasın. Mesele siyasi ise çıkın açık açık konuşun. Çünkü bu halk Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer siyasi tutsakların tahliyesini istiyor ve bekliyor.
Sayın Akalın.
Teşekkürler Sayın Başkan. Edirne Yıldırım Bayezid Anadolu Lisesi'nin depreme dayanıksızlığı nedeniyle yıkım kararı sonrası öğrencilerin 1. Murat Anadolu Lisesi'ne taşınması birçok sorunu beraberinde getirmiştir. Resmi yazıda alternatif binaların uygun olmadığı belirtilmesine rağmen nakil taleplerine net bir yanıt verilmemektedir. Ayrıca bazı sınıflarda pencere bulunmaması, olanların da kaza riski teşkil etmesi ciddi havalandırma ve kaza sorunlarına ve psikolojik sıkıntılara yol açmaktadır. Bu nedenle sürecin ivedilikle hızlandırılması, belirsizliklerin giderilmesi ve öğrencilerin yaşadığı mağduriyetin en kısa sürede ortadan kaldırılması gerekmektedir. Ailelerin kaygılarının dinlenmesi ve kararların şeffaf biçimde paylaşılması da sürecin sağlıklı yürütülmesi açısından zorunludur ve her kesim için önemlidir. Konunun takipçisi olduğumuzu bildirir, teşekkür ederim.
Sayın Saki.
Teşekkürler. 25 Kasım nedeniyle gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı hukuki yardım bürosu 2025 verilerini açıkladı. Gözaltında cinsel taciz ve tecavüze karşı kurulan bu kurumda yapılan başvurularda 98 kişinin gözaltında cinsel tacize uğradığı ve burada birçok etnik kökenli kadının da bulunduğunu biliyoruz. İşkencenin belgelenmesi ise engelleniyor. Bağımsız hekim raporları yok sayılıyor. Yargı fiilen sadece adli tıbbın kapısına mahkum edilmiş durumda. Bu 98 başvurunun biz çok daha fazla olduğunu biliyoruz. İHD'nin ve TİHV'in verilerine baktığımızda gözaltında cinsel taciz ve tecavüz göz ardı edilemeyecek boyutlara ulaşmış vaziyette. Ve bu devlet eliyle sürdürülen sistematik şiddetin belgesi aynı zamanda. Ve bu şiddetten mağdurları arasında trans kadınlar ve etnik azınlıklar en ağır bir şekilde etkileniyor. Meclisi ben bu konuda İstanbul Sözleşmesi
Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Suriye'de Aleviler üzerinde katliamlar şiddetlendi. Kadın ve çocuklar ne yazık ki kaçırılmalar arttı. İnsani boyutta düşünen vicdan sahibi tüm değerlerin bu duruma ses vermesi gerekir. Suriye'de Alevilere, Nusayrilere yapılan katliam kabul edilemez. Evrensel insan hakları bu sivil katliamlara karşı durmayı gerektirir. Bir an önce insani koridor açılmalı, bu insanların güvenliği sağlanmalıdır. Türkiye'de olan akrabalarına sağlıklı bir şekilde kavuşmaları sağlanmalıdır. Defalarca İçişleri Bakanlığı'na bu konuda müracaat ettik. Bir insani koridor hala açılamadı. Bu vahşi katliama son verilmesi için uluslararası güçlerin harekete geçmesi gerekir. Etnik çok kültürlü olan Suriye'de bir arada insanların barış içerisinde yaşadığı bu ülke ne yazık ki önümüzdeki Filistin'deki soykırımdan hiçbir ders alınmadan katliamlara seyirci kalınıyor.
Ya kardeşim ya. Adam orada oturunca ben utanıyorum ya.
Bir an
Sayın Öztürkmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Skandallarıyla gündemden düşmeyen Et Süt Kurumu, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ucuz et satışı başvurularını iki kez reddetmiş. Et Süt Kurumu Ankara'da Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi'ndeki tek satış noktasını da yüksek kira bedeli gerekçesiyle 2 yıl önce kapatmış. Ankara Büyükşehir Belediyesi ise Et Süt Kurumu'nun etlerini belediyenin satış noktalarında veya uygun fiyatla halka ulaştırmak için ücretsiz alan tahsisi teklifinde bulunmasına rağmen bu teklifi de defalarca yanıtsız kalmış. Et Süt Kurumu ithal ettiği ucuz etleri doğrudan vatandaşa sunmak yerine büyük firmalara ve zincir marketlere peşkeş çekmeye devam ediyor.
Var.
Defalarca açıkladık belgeleriyle Et Süt Kurumu vatandaşı değil, et baronlarını kolluyor. Tekrar çağrıda bulunuyorum. Ucuz ithal etleri doğrudan Et Süt Kurumu mağazaları üzerinden veya belediye satış mağazaları üzerinden vatandaşa sunun. Beceremiyorsanız biz belediyelerimiz üzerinden yapmaya hazırız.
Şimdi söz talep eden grup başkan vekillerine söz vereceğim. Yeni Yol Partisi adına Sayın Mehmet Emin Ekmen. Buyurun Sayın Ekmen.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sizi ve Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Geçen gün bir değerlendirmede geçmiş çözüm süreci girişimlerinde her sabah uyandığımızda acaba bir yerde çatışma var, bir yerde bir saldırı var, bir şehidimiz, bir can kaybımız mı var diye tedirginlikle haberleri izlerdik. Şimdi her sabah uyandığımızda acaba İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul Yargı çevresinde yargı eliyle toplumun hukuk, adalet, demokrasi, özgürlük alanına nasıl bir saldırı var kaygısıyla izliyoruz haberleri. Ve maalesef yeni bir haber almadığımız bir gün yok. Ve Türkiye 81 il ve bu ille bağlantılı 100 civarında yargı çevresinden müteşekkil. Nedense Toplumun sinirlerini alt üst eden, hayatı insanlara zehir eden bütün kararlarda ya İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ya da İstanbul Yargı çevresindeki yargı mensuplarından geliyor. Bugün de Fatih Altaylı hakkında verilen kararla güne başladık. Salonda 11 tane AK Partili arkadaşımız var. Allah rızası için ellerini vicdanlarına koysunlar. Fatih Altaylı'nın en fazla densizlik olarak tarif edeceğiniz 3 cümlesinden dolayı 4 yıl 2 ay ceza almasının, sonra bu ceza nedeniyle tahliye edilmemesinin, farklı tedbirlerin uygulanmamasının hukuka, ahlaka, vicdana uygun olduğunu söylesinler. Ya arkadaşlar, memleketi yargıya teslim ettiğimizde FETÖ yargı operasyonları eliyle ne bedelleri ödediğimizi görüyoruz. Ha bu yargının mutlaka en az bir siyasi noktadan güç aldığını biliyoruz ama hiç olmazsa herkes bu sudan içmesin. Hiç olmazsa herkes bu yağmurda ıslanmasın. Vicdanlı, ahlaklı, gerçekten eşiyle, çocuğuyla konuşurken bu kadar da olmaz diyen AK Partili arkadaşlarımız çıksın buna bir itirazda bulunsun ki bu toplumun siyasete, demokrasiye olan güveni sarsılmasın. Sayın Başkanım, bu ceza herhangi bir şekilde kabul edilemez ve bu sürecin, bakınız İmralı kararını niçin diğer partiler almakta zorlandılar? Toplum diyor ki 50 yıllık terör sorununu bitireceğim diyorsun ama konuşanı hapse atıyorsun. 50 yıllık terör sorununu bitireceğim diyorsun ama sivil toplumcuyu tutukluyorsun. Böyle bir terörle mücadele olur mu? Eğer terörle mücadele, terörü bitirmek toplumun hukuk, adalet, demokrasi, özgürlük alanlarını genişletecekse toplum için bir anlam ifade ediyor. Daha da bir otoriterleşme doğuracaksa toplumun bu niçin bunu satın alsın? Toplum bir değer olarak, bir siyaset olarak bunu niçin onaylasın? Yapılan bu ve iş ve işlemlerin Sayın Bahçeli'nin bedenimi taşın altına koyduğum, bu saatte, bu yaşıyla, büyük bir onuyla idamı göze alıyorum dediği sürece de yapılan en büyük sabotaj olduğunu kayda geçirmek lazım. Bu sabotaja, bu provokasyona izin vermemek lazım. Bunun yargı eliyle yapılıyor olması bunu meşrulaştırmaz. Sayın Başkanım, bugün Türkan Elçi hanımefendinin de ifade ettiği gibi sevgili Tahir Elçi'nin vefatının 10. yıl dönümü yarın. Tahir Elçi'yi öldüren kurşunu kimin attığını hala bilmiyoruz. Bu da devletin bir ayıbıdır. Ama 10 yıl sonra şunu biliyoruz. Şehirleri işgal eden, hendek kazan işgalcilerle o gün gerekli güvenliği almayan emniyet güçleri birlikte Tahir Elçi'yi öldürdü. Birlikte sorumludurlar. Aydınlatılmamasının da sorumluluğu o ölüme sebebiyet veren herkesin üzerindedir. Tahir Elçi'nin ölüm yıl dönümü münasebetiyle Türkan Hanım'ın duygularını paylaştığımızı bir kere daha ifade ediyor ve kendisini buradan rahmetle anıyoruz.